Evet, merhaba, selamlar arkadaşlar. Bugün e, yine Amını Siktim'in e, oyununun farklı bir videosuyla karşınızdayım. E, bugün arkadaşlar bu oyunda e, çok yüksek ağırlıklı olaraktan yücelik elolarda, işte Diamond elolarda bu geri zekalı Raze oynamaya çalışıp oynayamayan salak salak se- satchel'lar atan e, insanlara şu Amını Siktim'in satchel'ı var ya, şunu ha e, nasıl kullanıldığını öğreteceğim. E, çok ufak bir video olacak. E, yine bir göstereceğim ufaktan, bildiklerimi katmaya çalışacağım sizlere. Ayrıca arkadaşlar bu videoda tam tamına iki adet bin V P çekilişimiz olacak. Katılmak için yorum bırakıp bu videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterli. Çekilişin kazananı büyük ihtimal bu videoyu pazartesi atacağım. Cuma günü belli olacak. Kanka bak şimdi sen, sen reissin. Senin olayın basit. Senin yapman gereken tek şey sayda uçup takımına skor aldırıp sayda açmak amına koyayım. Sen böyle avel avel arkada takılırsan takımına bir s- katkıda bulunamazsın. Raze kicklediğine de bin pişman olursun. S**tim gibi kalırsın birader. Bak şimdi. Burada yapman gereken de şu. Şuraya attın çantayı. Şu şekilde geldin. Şu şekilde enter'ını aldım birader. Ben salam, ben gerizekalıyım, ben anlamam diyenler için aynen şu şekilde bir de salağa anlatır gibi anlatıyorum. Bak birader, çok basit bak. Şu şekilde arkanıza kalacak şekilde hizaladınız. Attınız seçilinizi. Hızlanmak için tam bu noktalarda patlattık birinci çantayı. Ardından böyle ikinci çantayı atıp bakış açımızı bir side'a doğru, e, yani uçmak istediğimiz yere doğru çevirdik. Ondan sonra şu şekilde geldin. Şu şekilde enter'ını aldım birader. Yani bak sen reissin. Site'da öyle avel avel takılmayacaksın. İşte geldikten sonra atarsın, sallarsın neydiğine. Site'ı açarsın. Takım arkadaşlarına verirsin infonu. Girersin site'ına. Hani bu amına sikimin reisini alıp arkada beklemeyin. Benim canımı da sıkmayın amına koyayım.